Ülkenin bağımsızlığını kazandığı bu yeni dönemde ekonomide merkezi yönetimin etkisi giderek azalmaktadır. Ülkenin işletmelerinde karlılık, verimlilik, sermaye, teknolojik yenileme, teknik formasyonlar ön plana çıkmıştır. Plan ekonomisinin çökmesiyle bu alanda ülkede yeni bir süreç başlamıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında Azerbaycan Milli Meclisi'nce kabul edilen yasa, bin dokuz yüz doksan beş doksan sekiz yılları arasında devlete ait müesseselerin büyük bölümünde özelleştirme öngörmektedir. Sanayiden turizme kadar olan alanda programa alınan özelleştirmenin hacmi yaklaşık bir milyar dolar civarındadır. Ülkenin petrol sahalarının bir kısmı Hazar Denizi'nin sığ kıyı şeridince uzanması, ülkenin turizm alanını daraltmıştır. Bugün Azerbaycan'ın en önemli turizm bölgesi başkent Bakü'ye kırk sekiz kilometre uzaklıktaki Bilge Turizm Merkezi'dir. Bu bölgede bulunan Ganjlik Turizm Merkezi on yedi hektarlık bir alana kurulmuş. Turizm Merkezi bin dokuz yüz altmış bir yılında inşa edilmiş. bin dokuz yüz seksen bir yılında inşa edilen iki katlı binalarla takviye edilen tesisler altı yüz kişilik yatak kapasitesine ulaştırılmıştır. Turizm tesisinin beş yüz metre uzunlukta kumsal şeridi bulunmaktadır. Ülkedeki özelleştirme kapsamında bulunan tesisler için ülke yetkilileri Türk firmalarının ilgisini beklediklerini belirtmektedirler. Özellikle bu yeni dünya düzeninde bölgesel ekonomik güç birliklerinin önemi giderek artmaktadır. Balkanlardan Kafkaslara uzanan Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nde Azerbaycan'ın ekonomik sosyal potansiyelinin büyük önemi bulunmaktadır. Kalkınması ve dünya ekonomisiyle bütünleşmesi için yabancı sermayeye ihtiyaç duyan Azerbaycan, bu önceliği Türk firmalarına vermek istemektedir. Bu konuda geç kalındığında diğer yabancı firmalar mutlaka bu ekonomik alana öncelikle girmiş olacaklardır.
Biz Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı TİKA olarak e, Azerbaycan'ın e, bu yeni bağımsızlığını kazanmış olan Azerbaycan'ın yeni sisteme geçmesine yardımcı olmak e, ve Türkiye olan ilişkilerini geliştirmek amacıyla örnek teşkil edecek e, bazı projeler yapıyoruz. Mesela Azerbaycan'ın şu an en büyük problemi olan tahıl problemini halletmek için örnek çiftlik projesi. Azerbaycan dünyaya açılmasını sağlayacak en önemli e, hususlardan birisi olan turizm projesi. Azerbaycan'da biz e, turizm tesislerinin iyileştirilmesi ve E, turizm elemanlarının eğitilmesi projesini yapıyoruz. Bunun dışında sanayi sitesi projesi. Yani bu e, çerçevede e, bir takım projelerimiz var. Yalnız bu projeleri yapar iken e, özellikle e, bu projelerin sadece proje çapında kalmaması, bunun Türk özel sektörüyle de birleştirilmesi lazım. E, maalesef burada Türk özel sektörü e, biraz çekimser kalmaktadır. Belki Azerbaycan'da olan savaşın, belki siyasi, bazen gözüken siyasi e, stabilsizliğin etkisi bunda büyük ama e, yarın Azerbaycan'da Türk firmaları için e, geç kalınmış olabilir. Çünkü şu an Azerbaycan'a baktığınızda e, dünyanın birçok e, ülkesinden firmalar e, büyük bir e, çaba içerisindedir, büyük bir pazar payı kapma içerisindedir. E, Türk firmaları, e, özellikle büyük Türk firmaları bu konuda e, geç kalmış durumdalar maalesef. Biz TİKA olarak çalışmalarımızda da yine Türk firmalarının buraya gelmesine e, yerel destek ve katkı e, sağlamaktayız.